Sahte içki can almaya devam ediyor. Zonguldak'ta internetten sipariş edilen sahte içkiden tüketen yedi kişiden ikisi hayatını kaybetti. İddialara göre birkaç gün önce bir internet sitesi aracılığıyla aldıkları sahte içkiyi tüketen yedi kişi baş dönmesi, bilinç kaybı, görme bozuklukları nedeniyle Atatürk Devlet Hastanesi'ne başvurdu. Tedavi altına alınan Mehmet Başkan kaldırıldığı yoğun bakım ünitesinde yaşam mücadelesini kaybetti. Tamer Şeker de tüm çabalara rağmen yaşamını yitirdi. Tekirdağ Saray ilçesinde de içtikleri sahte içki sonrası fenalaşarak hastaneye kaldırılan iki kişi hayatını kaybetti. İlçedeki farklı mahallelerden hastaneye götürülen iki kişi yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Her iki şahsın cenazeleri Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Olayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.